Evet arkadaşlar, dünkü yani biraz önceki videoda bir aksaklık çıktı. Bunun için size yani özür dilerim. Sıkıntı çıktı şöyle. Peki o şeyi göstereceğim sana. Orada görüşürdüm. Kusura bakmayın, ilk videodan işte iyice. Roblox yazıyorsunuz. Roblox sitesine giriyorsunuz. Şöyle Roblox sitesi var. Roblox giriyorsunuz. Şimdi siz de böyle bir ekran. Şimdi siz şuradan istiyorsanız Türkçe, istiyorsanız İngilizce. Şu en alttaki şu ıı, göstereceğim şeye tıklıyorsunuz. Bir kerecik yani yeter. Size değişik bir ekran gelecek. O ekranda yani oyundaki adınız oyundaki adınız devamında nasıl diyeyim? Devamında işte şifreniz. Sonra devam et. Size bir şey yani soracak İngilizce'den belki Türkçe'den. Onu bilemem. Ondan sonra işte falan filan. Sonra gireceksiniz hesabına burada arkadaşlar. Şurada şöyle bir işaret olacak. Şöyle Robux'a benzer. Ona tıklıyorsunuz. Şimdi burada görüyorsunuz sıfır Robux satın Robux satın al diyor. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladık mı? Olmadı. Buradan istiyorsanız Roblox'a da Robux'a da tıklayabilirsiniz. Yani sıkıntı yok. Hı. Tamam, Robux'un sitesini aldı. Siz kaç miktar alıyorsunuz? Mesela alıyorum yirmi euro kaldı mesela, ben de euro. Almanya'da yaşıyorum. Her ay vererek de şey yapabilirsiniz. Şimdi burada, buradan tıklıyorsunuz. Robux kartınızı arkasında gri bir şey var. Onu parayla böyle şey yapıyorsunuz. Atıp siliyorsunuz yani. Sonra buraya gelip bakın burada Roblox kartını kullan diyor. Buradan devam et. İkinci. Burası nasıl bir şifre geldi size? Onu yazıyorsunuz. Zaten olmadı. Sonra şuradan şu ama şu ne tıkladıktan sonra bakın size doğrula geliyor. Doğru. Tamam. Buradan arkadaşlar şey tıklıyorsunuz. Bu arada salonun nasıl oldu bilmiyorum. Herhalde orada yanlışlıkla bir şey oldu işte. Şimdi şey seçin diyor. Ben hemen bunu seçmiyorum.
Tabii ona göre bir şey çıkacak. Yani ona tıkladıktan sonra yani doğrulursunuz. Üç defa yaptıktan sonra bakın şurada yardım ediyordu. Yani böyle bir şey çıkacak orada. Böyle bir şey yaptıktan sonra işte orada kod gelecek. bir, iki, üç, dört, beş. Yani burayı sallamış. <clears throat> Ve işte buna tıklıyorsunuz. Tıklayın. Arada bu olmuyor. İşte bakın. Şifresini girmediniz falan filan. Bundan sonra size üçüncü bir yer atıyor. Burada ise sadece sayfanızı yeniliyorsunuz. Dur şuradan bir ne istiyorsunuz burada? Dur buradan girin ve şuraya girip buradan sayfa dur bu arada buradan sayfayı şöyle dur yine girmeyi böyle inşallah göstertebilmiş, İnşallah göstertebilirmiş. Yani göstertebilirmişim. Tabii ne oluyor? <clears throat> Dil Türkçe mi? Göstertebilirmişim de. Bu video böyle devam etmesi eğer anlamadıysanız kartım geldikten sonra yani benim her ay alıyorum. Yani öyle görüşmek üzere. İnşallah bu video size yararlı olmuştur. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.